فاتقناهما. وجعلنا من الماء كل شيء. وبلغ رسوله النبي الهاشمي الكريم ونحن على ما قال خالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين الشاكرين بقلب سليم. دي. Elhamdülillahi Rabbil Alemin Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in Muhterem günler Rabbim öncelikle insanlarda bulunan Merhum İbrahim amcamıza beni gani rahmetin ihsan eylesin 30 yıl önce 29 yıl önce aynı gün aynı tarihlerde şehit olan mücahit şehidimize de Rabbim komşu eylesin hem şehit tabası hem şehitlerden Rabbim hem onu hem de bizleri de şehitlerimizin şefaatine nail eylesin.